Gözlerinizi kapatın ve kırmızı bir balon hayal edin. Aklınıza bir doğum günü partisi değil de ölüm geliyorsa tebrikler. Pennywise zihninize girmeyi başarmış demektir. Eğer onun sadece çocukları korkutan makyajlı bir seri katil olduğunu sanıyorsanız şu an videoyu kapatın çünkü duyacaklarınız uykularınızı kaçıracak. Hazırsanız videoyu beğenin, başlıyoruz. Gerçek bir. O bir uzaylı. Pennywise bir lanet ya da hayalet değildir. Milyonlarca yıl önce insanlar daha ateşi bulmamışken bir asteroidin üzerinde dünyamıza düşmüş biyolojik bir istilacıdır. Stephen King evreninde ona It O denmesinin sebebi de bu. Onu tanımlayacak bir kelime yok. Gerçek iki. Neden çocukları yiyor? Aç olduğu için mi? Hayır. O korkuyla besleniyor. Eti yemeden önce korkutmasının tek sebebi korkunun ete verdiği lezzet. Kendisinin dediği gibi korku eti tuzlar. Yani sizi korkutması bir hobi değil, bir gurme tercihi. Gerçek üç. Ölü ışıklar, Deadlights. Gördüğünüz o palyaço bedeni sadece zihninizin algılayabildiği bir maske. Gerçek formu makro evrende yaşayan turuncu enerji huzmeleridir. Ve işin en kötü yanı, eğer bir insan bu ışıklara doğrudan bakarsa ölmez. Zihni parçalanır ve ruhu sonsuza dek o boşlukta asılı kalır. Gerçek dört. En büyük zayıflığı. Pennywise şekil değiştirdiğinde dönüştüğü şeyin fiziksel kurallarına uymak zorundadır. Eğer bir kurt adama dönüşürse gümüş bir kurşun onu yaralayabilir. O aslında kendi gücünün kurbanıdır. Sizin inancınız onu öldürebilecek tek silahtır. Gerçek beş. Ezeli düşmanı bir. Kaplumbağa. Şaka yapmıyorum. Kozmik dengede Pennywise yıkımı temsil ederken onun zıttı olan güç Maturin adında devasa bir kaplumbağadır. Biri yok etmeyi, diğeri yaratmayı arzular. Sizin izlediğiniz o korku filmi aslında iki tanrının satranç oyunundan ibaret. Ve geldik kanınızı donduracak en büyük sırra. Gerçek altı. Pennywise hamileydi. Kitabın finalinde gerçek formuna en yakın hali devasa bir dişi örümcek ve kahramanlarımız onun inine girdiğinde yumurtalarını görürler. Pennywise dünyada sadece beslenmek için değil, üremek için bulunuyordu. Kaybedenler kulübü o yumurtaları ezdiğini düşündü. Peki ya bir tanesi gözden kaçtıysa? Belki de palyaçolardan sebepsiz yere korkmuyorsunuzdur. Belki de bu genlerinize kodlanmış bir hayatta kalma uyarısıdır. Sizce Pennywise sizin karşınıza çıksaydı hangi kılığa girerdi? Cevabınızı yorumlara yazın, tabii cesaretiniz varsa. Kabuslarınızın devamı için abone olun. Işıkları açık tutun.